Kusursuz tatilin geleneksel adresi Limak Limra Otel Resort sunar.
Ah güzelim benim. Oo, mis gibi de kokuyor. Oh canım benim. Al kızım. Allah bağışlasın. Sağlık sıhhat versin.
Ben gideyim artık. Daha yemek yapılacak.
E peki yavrum. Canım benim.
Gidiyor musunuz?
Oo, canım,
Eşim gelir, ben gideyim.
Peki tamam.
canım.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Güle güle yavrum. Güle güle. Gene buyur.
Görüşmek üzere.
Ne oldu anne? Anne.
Bir de ne oldu diyorsun? Elin çocuklarını seviyoruz. Kaç sene oldu daha bir torun veremediniz kucağıma. Ay torunumu görmeden çekip gideceğim şu dünyadan.
Anneciğim söyledim sana. Daha erken. İleride belki düşünürüz.
E ben istiyorum ama. Gelinim de istiyor.
Anneciğim. Daha yeni evlendik. Çocuğa filan nasıl bakacağız?
Ah evladım ah. Yeni nesil hep böylesiniz. Çocuk yuvanın gülüdür ay yavrum. Çocuk olursa ocak tüter. Meyvesiz ağaç olur mu? Meyveli ağaç olun ki birbirinize daha çok eğilin. Daha çok sevin evladım.
Of.
Annemizi küstürdün mü yine?
Hep aynı mesele. Çocuk diyor başka bir şey demiyor.
Aynı şeyi ben de söylüyorum biliyorsun.
İşte buyurun.
Yenge, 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 para, para, para versene.
Ay nereden çıktın önüme ya? Az kaldı ödümü patlatacaktın ha.
Para, para, para versene.
Çekil önümden, çekil git işine be.
Para, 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 para.
Tamam artık Meral, ne yapalım?
Hoş geldiniz. Ne oldu, ne dedi doktor? Kızım söylesene. Aydın evladım.
Öf, yeter artık ya, yeter. Bir senedir doktor doktor dolaşıyoruz. Habire başka başka tedaviler uyguluyoruz. Olmuyor işte. Senin için bari olsun dedik. Bak ama istemeyle de olmuyormuş. Artık vazgeçiyorum.
Bir de başka doktora gitseydiniz.
Anneciğim kaç doktora gittik şimdiye kadar. Tamam bitti. Artık ben çocuk falan istemiyorum.
Gelinim, güzel gelinim. Allah'tan umut kesilmez. Benim de senelerce çocuğum olmadı. Olmayacak artık dedik. Ama Allah hiç ummadığımız bir anda Aydın'ı verdi bize. Ben de ne çok istiyorum biliyorsun. Ama ne yapalım? Kızım, tedaviye devam edin bakalım. Allah ne gösterecek?
Para, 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 abi, abi, para, para,
Defol be. Yürü git. Git.
abi, para, para, para.
Git. Yürü. Yetti be.
Ay. Anne, Aydın. Neredesiniz? Anne.
Ne oldu kızım, ne var?
Anne. Anneciğim. Yolda gidiyordum. Birden midem bulandı. Hemen eczaneye gittim.
Ah,
Tahlil yaptırdım.
yoksa...
Bebeğim olacak anneciğim, bebeğim.
Ah canım benim.
Aydın nerede?
Daha gelmedi.
Hemen arayıp müjdeyi vereyim.
Ara ara. Ay. Hah, kapı açıldı geldi.
Hayrola? Gelin kaynana ne saklıyorsunuz benden?
Torunum geliyor <laughs> evladım, torunum. <laughs>
Ne? Meral gerçekten mi?
Evet.
Yok yok, yeşil alalım. Hem kız mı erkek mi belli değil daha. Oyuncak da alalım. Ay şunların güzelliğine bak. Ay çok güzel.
Anneciğim yeterince aldık zaten. Daha bebeğin doğmasına 4-5 ay var. Dur hele. Önce bana bir hamile elbisesi bakalım.
Tamam kızım, sana da alacağız.
Alo Aydın. Ha ne oldu?
Oo.
Çıkıyor musun işten? Biz alışveriş merkezindeyiz. İstersen uğra al bizi. Oradan da doktora geçeriz. Kontrolüm vardı ya. Gelirsin değil mi? Tamam. Binanın önünde bekliyoruz o zaman. Aydın işten erken çıkmış. Buraya geliyor.
Aa iyi iyi. Gelsin hadi biz de bunları alalım o zaman hepsini. Yavrum bunların hepsini alacağız. Gel çocuğum.
Ne yapacaksınız bu kadar elbiseyi?
Annen aldı bebek için.
Ah anne ah. Hadi geçin bakalım.
Aa, siz doktora gidin hadi. Ben bir taksiye atlar giderim. Poşetleri de verin.
Olur mu öyle şey anneciğim, sen de bizimle gelseydin.
Yok yok. Siz çok eğlenirsiniz. Ben o kadar kalamam, yoruldum. Hem siz gelene kadar yemek falan hazırlarım ben. Hadi gidin hadi.
Peki sen bilirsin anne.
Hadi yavrum.
Doktor hanım bir terslik mi var? Bir terslik mi var doktor hanım?
Ne oldu?
Bakın çok üzgünüm. Bebeğinizin beyninde kist var. Bu haliyle doğum gerçekleşirse çocuğunuz zihin özürlü olarak yaşayacak. Ya zihin özürlü bir çocuğa bakmaya razı olacak doğum yapacaksınız ya da bebeğinizin kalbinin durdurulmasına ve alınmasına rıza göstereceksiniz. Başka çaresi yok. İki şıktan biri. Üzgünüm ama acilen tercihinizi yapıp bana bildirmeniz gerekiyor.
Meral! Meral!
Ay torunumun pijaması, yeleği. Ay oyuncakları. Ay. Ay nerede kaldınız siz? Sofra hazır. Sizi bekliyorum ne zamandır. Hadi ellerinizi yıkayın da gelin. Çocuklar, torunum için patiye bile başladım.
Ne oldu? Bana da söyleyin. Ne dedi doktor?
Anne, anne.
Kızım ne oldu? Allah'ım, bana evlat sevgisi nedir tattırdın? Torun sevgisi de tatmadan ölmek istemiyorum. Ne olur Rabbim, ne olur. Bir torun sahibi olmadan ölmek istemiyorum. Ne olur bir torun Allah'ım.
Ne yapacağız? Aldırmak en iyisi galiba.
Asla.
Meral'cim, canım, mantıklı ol biraz. Çocuk istiyorsun tamam ama özürlü bir evlada sahip olmaya, onun o haliyle yaşamasına tahammül edebilecek misin? Başka çaremiz yok.
Hayır, asla, asla. O bizim bebeğimiz Aydın. Nasıl kıyarız? Nasıl öldürürüz?
Para. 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 Para, para, para. Para ver bana. Para, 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 para. Abla para versene bana. Para versene bana. Abla para versene. Abla, abla para lazım bana. Abla para. Para versene bana. Para, para, para. Para, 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 para. Para. Abla ben oynadım paralarla, biraz da sen oyna. Alsana abla. Para, para, al, al, al. Al.
Nihayet buldum seni. Korkuttuysa kusura bakmayın ama zararsızdır.
Anne. Anne.
Meral nerede kaldı? Anne? Anne sana söylüyorum.
Hı?
Nereye gitti Meral? Anneciğim. Nedir bu dalgınlık? Neyin var?
Oğlum aldırmayalım çocuğumuzu. Olsun varsın. Özürlü de olsa ben bakarım ona.
Anneciğim kaç defa söyleyeceğim. Olmaz. Çocuğumun özürlü olmasına dayanamam ben. Olmaz. Vazgeçin artık. Kabul edin.
Çok zor. Sabahtan akşama kadar onunla ilgileniyorum. Bazen öyle beziyorum ki Allah'ım niye doğurdum bunu? Keşke doğmadan ölseydi diyor. Ama olmuyor. Analık işte, analık. Ona nasıl kıyarım? Yavrum benim. Ne yaptığını hiç bilmiyor ki. İnan canını ver deseler veririm onun için.
Niye söküyorsun anne?
Galiba sen haklısın oğlum. Torunum giyemeyecek bu patiği.
Yarın doktora gidelim. Dediğin olsun.
Ben böyle olmasını ister miydim hiç? İster miydim? İçim kana alıyor. Ama mecburuz Meral. Mecburuz.
Gömme onu. Ölmesin o. Ölmesin. Bir baba hiç çocuğunu öldürür mü? Neden Allah'ın gönderdiğine razı olmuyorsun? Sağlıklıyken iyi de sakatken kötü mü? Neden imtihanı kabul etmiyorsun? Ve kabul edip kazanmaya çalışmıyorsun? Neden?
Hadi kalk da hazırlan. Kahvaltı yapıp çıkalım.
Aydın, durun, beni de bekleyin.
Anne sen kalsaydın.
Yok yok, ben de gelmek istiyorum.
Aydın, gelsin annem. Orada anneme çok ihtiyacım olacak.
Peki hadi bakalım. Ne oluyor bu arabaya ya? Hoppala istop etti.
Neyse fazla uzak değil, gelmişiz. Hastane hemen şurası.
Siz inin isterseniz ben bir arabaya bakayım. Siz gide durun ben gelirim. Beklemeyin canım. Merak etmeyin arkanızdan yetişirim. Hadi. Hadi.
Peki tamam, peki.
Of ya, Allah Allah. Geç kalacağım. Neyse sonra bakarım. Abicim bir yardım etsene. Şunu bir kenara çekelim.
Tamam kardeş.
Hadi.
Bakar mısınız? Beni karşıya geçirir misin?
Tabii tabii geçiririm gel.
Allah işini rast getirsin. Allah çoluğuna çocuğuna sağlık versin. Evladına sahip çık. Onu öldürme.
Allah'ım ben ne yapıyorum? Kendi evladımı öldürüyorum. Yavrumu, canımı, ciğerimi.
Anne! Anne Meral nerede?
İçeride.
Vazgeçtim anne. Çocuğumun alınmasını istemiyorum.
Çok geç artık oğlum, çok geç.
Olamaz. Olamaz. Bu olamaz. Mümkün değil böyle bir şey. Allah'ım. Allah'ım sen nelere kadirsin. Geçmiş olsun.
Kızım iyi misin?
Anneciğim.
Bunca yıllık doktorum, böyle bir şeyi ne gördüm ne de duydum.
Kusursuz tatilin geleneksel adresi Limak Limra Otel Resort'la dizi devam edecek.
Biz plazma bakmıştık ama.
Televizyon seyretmekten ders çalışamıyorum ya. Alın götürün hemen.
Ne oluyor ya?
İyi tarafından bakıyor. İki bisküvi arasına bol marshmallow, üstüne de çikolata doluyor.
Asya Emeklilik Bireysel Emeklilik Festivali Bestival başlıyor. Birinci yılını kutlayan Asya Emekliliğe katılanlara Bank Asya'dan 250 liraya varan Asya puan var, kart aidatı ve hesap işletim ücreti yok. Festivalin benzersiz fırsatlarından yararlanmak için Asya Emekliliğe gelin, emekliliğiniz hayırlı olsun.
Oktay Usta'nın özel tarifi ve enfes çikolata sosuyla nefis mi nefis Dankek ıslak kek.
Türkiye'nin ilk ve tek faizsiz emeklilik şirketi olarak kurulduğumuz ilk yılda bizi tercih eden 100 bini aşkın katılımcımıza teşekkür ederiz. Mutlu olmak için 100 bini aşkın sebebimiz var. Asya Emeklilik. Emekliliğiniz hayırlı olsun.
Bindim bindim. Sen çay söyle, ben geliyorum. Vapura yetişemedi diye insan insandan ayrılır mı canım? Bir şekilde geliyorum. Arkadaşlar, aranızda Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Arkadaşlar, aranızda bu çıtırtıyı bilmeyen, Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Ver bir derbi.
Al bir derbi.
Derbi derbi.
Derbi. Böylesi daha iyi.
Derbi derbi.
Mis gibi börek. Lüksel börekçi. Lüksel. İçinde lezzet var.
Ver bir derbi.
Al bir derbi.
Derbi derbi.
Derbi. Böylesi daha iyi.
Derbi derbi.
Aa, her gün günlük pet kullanılır da her günlük pet kullanılır mı? Adı üstünde günlük pet. Cilde dost olacak, nefes alacak. Yoksa işim olmaz. İyi de kızlar, bunları herkes söylüyor. Herkes söylüyor. Molped onaylatıyor.
Molped günlük pedler Alman Dermatest laboratuvarından cilde dost onayı aldı.
Budur.
Herkes söylüyor, Molped onaylatıyor.
Hoş geldin.
Ne olur.
Ha. Neden olmasın?
Asya Emeklilik Bireysel Emeklilik Festivali Bestival başlıyor. Birinci yılını kutlayan Asya Emekliliğe katılanlara Bank Asya'dan 250 liraya varan Asya puan var, kart aidatı ve hesap işletim ücreti yok. Festivalin benzersiz fırsatlarından yararlanmak için Asya Emekliliğe gelin, emekliliğiniz hayırlı olsun.
Mis gibi börek. Lüksel Börekçi. Lüksel. İçinde lezzet var.
Türkiye'nin ilk ve tek faizsiz emeklilik şirketi olarak kurulduğumuz ilk yılda bizi tercih eden 100 bini aşkın katılımcımıza teşekkür ederiz. Mutlu olmak için 100 bini aşkın sebebimiz var. Asya Emeklilik. Emekliliğiniz hayırlı olsun.
Kusursuz tatilin geleneksel adresi Limak Limro Otel Resort'la dizi devam ediyor.
Bunca yıllık doktorum, böyle bir şeyi ne gördüm ne de duydum.
Nedir o doktor?
Çocuğunuzun beyninde bulunan kist kaybolmuş.
Ay, şükürler olsun ya Rabbim. Canım benim kızım.
Para, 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 para.
Ne parası? Sırası mı şimdi?
Para, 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 para. Para.
Neden Allah'ın gönderdiğine razı olmuyorsun? Sağlıklıyken iyi de sakatken kötü mü? Neden imtihanı kabul etmiyorsun? Ve kabul edip kazanmaya çalışmıyorsun? Neden?
Al, al bununla oynamayacağım al. Ben artık bununla oynamak istemiyorum. Bebekle oynayacağım ben.
Aa.
Bebek, bebek.
Kusursuz tatilin geleneksel adresi Limak Limra Otel Resort sundu.